Gerçekten çok kaliteli olduğunu ilk gününden göstermeye başlamış. Özellikle et döneri çok çok iyiydi. Etler gerçekten e, tamamen döner yapılacak parçalardan yapılmış belli. İçinde kuyruk yağı kullanılmış, kavram yağı kullanılmamış. Kıyması yok. Et, ekmekleri gayet güzeldi. E, kaliteli bir hizmet, güler yüzlü anlayışları var. Tertemiz bir ortam yapılmış. Tavuk dönerlerinde de eminim ki aynı başarıyı gösterecekler. Çünkü firma sahibini de eskiden beri tanıyorum. Kaliteye çok önem veren bir insan. Para kazanmak değil, kaliteli hizmet vermenin kazandıracağına inanan insanlardan olduğunu bildiğim için bu konuda gayet kalbim rahat. Ee, buraya muhakkak tavsiye ediyorum. İlla bir tadına bakılsın. En azından bir kere bile tadına bakan e, ne demek istediğimi çok iyi anlayacak.
Merhaba, ben işletme sahibi Ecrin. Kadın ve genç girişimci olmaktan huzurlu ve mutluyum. Bizim dönerin hizmetleri gerçek yaprak döner, hakiki tereyağlı İskenderimiz, pilav üstü dönerimiz, orijinal İskenderun usulü tavuk dönerimiz, kırk yıllık tecrübeli ustalarımızla çalışmaktayız. Farkımız, lezzetimiz, bütün dört yolluları bizim dönere bekliyoruz.
Döner olaraktan burada bulunmaktan çok memnunum şu anda. Ustalarıma güvendiğim için şu an buradayım. Bu lezzeti başka bir yerde bulamam.
Yemek çok güzeldi. Emeği geçen arkadaşların ellerine sağlık.
Döneriniz çok güzel. Çok memnun kaldım. Her fırsatta da buraya geleceğim.
Dönerleri çok güzel, özellikle etleri.